Türk Eğitim Sen Hatay Bir Nolu Şube Başkanı Ömer Solğun, öğretmenlik mesleğinin saygınlığını artıran ve mesleğin statüsünü sağlam bir zemine kavuşturacak bir meslek kanunu talebi olduklarını söyledi. Türk Eğitim Sen tarafından tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak düzenlenen basın toplantısı İl Milli Eğitim Müdürlüğü önünde gerçekleşti. Basın açıklamasında konuşan Türk Eğitim Sen Hatay Bir Nolu Şube Başkanı Ömer Solğun, hazırlıkları tamamlandığı söylenen meslek kanununun eğitimin paydaşlarıyla henüz paylaşılmamış olmasını da anlayabilmiş değiliz dedi. Solğun konuşmasında, meslek kanununun bir an önce paydaşlar ve kamuoyuyla paylaşılması noktasında bakanlıktan bir an önce adım atmasını bekliyoruz. Eğitim çalışanları yirmi üç Ekim iki bin on sekiz tarihinden beri beklemektedir. Söz verildiği halde üç yıl aşkındır öğretmenlik meslek kanunu ile ilgili somut bir adım atılmamış olması kabul edilemez bir durumdur vurgusunu yaptı. O E C D ülkeleriyle kıyaslandığında da ülkemizde öğretmenlik maaşlarının çok düşük olduğunu söyleyen Solğun, öğretmen maaşlarında O E C D ortalaması on yıllık ilkokul öğretmeni için brüt kırk dört bin sekiz yüz yetmiş bir dolar. O E C D ortalaması on yıllık ilkokul öğretmeni için yıllık brüt kırk dört bin sekiz yüz yetmiş bir dolar. on beş yıllık ilkokul öğretmeni için yıllık brüt kırk sekiz bin yirmi beş dolardır. Dolayısıyla alım gücünün giderek düştüğü, enflasyon rakamlarının ortada olduğu bu dönemde tüm öğretmenlerimize, eğitim çalışanlarına ve kamu çalışanlarına son bir yıldaki kayıpların telafisi için en az bin lira seyyanen zam yapılmalı, yüzde üç refah payı maaşlarına eklenmelidir, dedi.